Yine harf alıştırmalarında iki üstün, iki esre, iki ötreyi çalışacağız. En, in, ün, ben, bin, bün, ten, tin, tün, sen, sin, sün, cen, cin, cun, hen, hin, hun, han, hin, hun, den, din, dün, zen, zin, zün, ran, rin, run, zen, zin, zün, sen, sin, sün, şen, şin, şün, san, sin, sun, van, zin, zun, dan, din, dun, zan, zin, zun, en, in, un, gan, gin, gun, fen, fin, fün, qan, qin, qun, ken, kin, kün, len, lin, lün, men, min, mün, nen, nin, nün, ven, vin, vün, hen, hin, hün, yen, yin, yün.